Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde oluşturmanın altındaki çember menüsünü anlatacağım size. Çember menüsünün altında ilk olarak merkez artı yarıçapı fonksiyonu mevcuttur. Merkez noktası sol tuşla seçildikten sonra istenilen büyüklükte çember oluşturmamı sağlar. Boşluk tuşu ile hareketliyken ölçü verilebilir. Boşluk tuşu basıldığında açılan satıra çemberin yarıçap ölçüsü yazılır. Örneğin on beş yazdığımda otuz santim tam çapta bir çember oluşturulur. İç çizgi olduğu için bağlı olduğu kalıbın içerisinde yer alır ve onunla birlikte hareket eder. Çemberlerde eğri noktası ekleyip şekil vermek diye bir şey yoktur. Sabit çember olarak kalır. Ancak çemberin bir tane eğri noktası vardır. Orası seçildiğinde çemberin çapı değiştirilebilir. Bunun dışında herhangi bir şekil verme şansımız yoktur. Silme eleman ile çember ışıklandırılıp silinebilir. Çemberin diğer fonksiyonu ise pek kullanılmayan üç nokta fonksiyonudur. Seçilen üç noktada merkezi belli olmayan çember yapılır. Ana noktası tanımla merkez artı yarıçapı ile birlikte kullanılır. Kalıp üzerinde ana nokta seçildikten sonra merkez artı yarıçapı fonksiyonu seçilip boşluk tuşuna basıldığında, örneğin ona on yazıldığında çemberin merkezi ana noktadan sonra on santim on santim koordinatlarında merkez belirlenir ve çember hareketli olarak görülür. Çember fonksiyonu bu kadar. İyi günler dilerim.